Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek aktüel ürünlerine hızlıca bir bakalım. Kerem çilekli labne 5 lira 95 kuruş. Ekici İzmir tulum peyniri 14 lira 90 kuruş. Bahçıvan mozzarella peyniri 9 lira 95 kuruş. Çotanak fındık yağı 29 lira 95 kuruş. Eker yoğurt 27,5 lira. Bahçıvan taze beyaz peynir 23 lira 90 kuruş. Tat üçlü mısır 9 lira 95 kuruş. Bal parmak çiçek balı 29 lira 90 kuruş. Sinangil buğday unu 35 lira 90 kuruş. Pınardana uzun sosis 9 lira 95 kuruş. 500 gram beşler dana kangal sucuk 29 lira. 650 gram Aknaz beyaz peynir 18 lira 90 kuruş. 100 gram Eker kaymak 6 lira. 640 gram Seğmen Sivas süzme çiçek balı 30 lira. 180 gram Melis sarımsak turşusu 9 lira 95 kuruş. 450 gram mutfağım dondurulmuş bamya 9 lira. 700 gram yurdum rendelenmiş domates 4 lira 45 kuruş. 1,5 kilo dost yoğurt 8 lira 50 kuruş. 400 gram kahve dünyası salep 15 lira 90 kuruş. 5 litre kırlangıç ayçiçek yağı 59 lira 95 kuruş. 2 adet sıvı bulaşık deterjanı 23 lira. 650 mililitre sıvı bulaşık deterjanı 6,5 lira. Çamaşır suyu artı power gel 13 lira 90 kuruş. Siyah beyaz ledli ayna 64 lira 90 kuruş. 1200 mililitre konsantre çamaşır yumuşatıcısı 11 lira 90 kuruş. 600 mililitre zeytinyağlı sıvı sabun 10 lira. İkili siyah diş fırçası 5 lira. Diş macunu 6 lira 95 kuruş. Kadın ve erkek parfüm 14 lira 90 kuruş. Kadınlar için ev eşofman takımı medium ve large bedenleriyle mevcut 60 lira. Desenli makyaj çantası 15 lira. Arkadaşlar, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Pijama takımı 40 lira. Üçlü soket çorap 12 lira 90 kuruş. Dudak balmı 5 lira 95 kuruş.
Dermokil saç bakım maskesi 300 ml argan yağlı Hindistan cevizi avokadolu 12 lira 90 kuruş. 123 gram Hindistan cevizi çikolata 20 lira. 150 ml organik Hindistan cevizi yağı 17 lira 90 kuruş. 90 gram Hindistan cevizi kaplamalı bademli hurma 9 lira 95 kuruş. 6 adet Hindistan cevizi aromalı gazoz 8 lira 95 kuruş. 100 gram Hindistan cevizi parçacıklı sütlü çikolata 5 lira 95 kuruş. Hindistan cevizi sütlü içecek 280 ml %49 Hindistan cevizi sütü şeker içermez 6 lira 95 kuruş. 100 gram Hindistan cevizi aromalı Türk kahvesi 5,5 lira. 160 gram Ülker Hindistan cevizi kek 3 lira 75 kuruş. 114 gram Ülker Hindistan cevizi kremalı gofret 3 lira 25 kuruş. Komili sıvı sabun çeşitleri 4 litre badem sütü lavanta tazeliği ile beraber 16 lira 90 kuruş. 320 gram Melis karışık biber turşusu 6 lira 95 kuruş. 530 gram Melis közlenmiş biber 6 lira 95 kuruş. 950 gram çiğ köfte 7 lira 95 kuruş. Queen 12'lik kağıt havlu 19 lira 90 kuruş. 1 kilo destan karbonat 7 lira 95 kuruş. %100 limon suyu 5 lira 95 kuruş. 1 kilo efsane kırık pirinç 3 lira 95 kuruş. 230 gram inci zeytin ezmesi 4 lira 95 kuruş. Tat ketçap ve mayonez seti 13 lira 90 kuruş. Acı sos ve jalapeno 100 ml 4 lira 95 kuruş. Kakaolu petibör bisküvi 450 gram 5 lira 95 kuruş. Olala çikolata dolgulu mini sufle 162 gram 5 lira 95 kuruş. Cevizli pekmezli özel pestil 400 gram 14 lira 90 kuruş. Onlu paketi ile Nescafe 3'ü bir arada 5 lira 95 kuruş. 800 gram sek tam yağlı beyaz peynir 19 lira 90 kuruş. Mehmet Efendi Türk kahvesi 6 lira 45 kuruş. 1 kilo Çaykur Rize turist çayı 29 lira 90 kuruş. 1 kilo Pervin tereyağı 45 lira 50 kuruş. 1 kilo saban yeşil mercimek 8 lira 95 kuruş. 1 kilo saban kuru fasulye 12 lira 25 kuruş. 560 gram yudum garnitür 3 lira 75 kuruş. 830 gram yurdum salça 6 lira 45 kuruş. 750 ml Agu Baby bebek şampuanı 9 lira 90 kuruş. 1200 ml Yumoş konsantre yumuşatıcı 14 lira 90 kuruş.
Peros toz deterjan 8 kilo 39 lira 90 kuruş. 2 litre Sırım Riviera zeytinyağı 32 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.